Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Haftalık burç yorumlarıyla sizlerleyim. 14-20 Ağustos haftasını değerlendiriyoruz. Burç burç gidiyoruz. Her burca her hafta olduğu gibi tarot öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Şimdiki burcumuz Boğa ve yükselen boğalar. Bakalım 14-20 Ağustos haftasında sizin için enerjiler neyde çalışıyor, yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda da öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Bakalım bu hafta neler bekliyor sizi boğa ve yükselen boğalar. Eğer ki kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz lütfen. Haydi bakalım. Boğa ve yükselen boğalar. 14-20 Ağustos haftasını değerlendiriyoruz sizler için. Haydi bakalım enerji kartlarımıza başlıyoruz. Riske girmemek. Evet. Boğa ve yükselen boğaların bu hafta riske girmediklerini, konfor alanlarını bozmadıkları için birçok şeyden mahrum kaldıklarını, hayallerine kavuşamadıklarını veriyor burada enerjisel olarak enerji kartımız. Lütfen niyet edin. Riske girmiyorsunuz. Oturduğunuz konfor alanınızdan çıkmak istemiyorsunuz. Rahatınızı ve keyfinizi bozmak istemiyorsunuz. Ama tabii her şeyin bir bedeli var. Eğer bir şeylere ulaşmak istiyorsak ve sahip olmak istiyorsak onun için hamleler yapmalıyız. Bazen de risk almalıyız, değil mi? Risk alsanız aslında öyle güzellikler bekliyor ki sizi orada, o adım attığınız yerde, ama siz o bahçenizden çıkamıyorsunuz, dışarıya adım atamıyorsunuz. Adım atın bu hafta. Destekliyor sizi. Ulaşamadığınız, başaramıyorsanız eğer neden olmuyor dediğiniz şeylerde işte bu riske girmediğiniz için, o riski göze almadığınız için başaramıyorsunuz. Bu mesaj geldi boğa ve yükselen boğalara bu hafta. Evet, bu hafta bir de yine 16 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ay olacak biliyorsunuz ki. Orada da yeni aylar yeni başlangıçlardır. Bunu da es geçmeyin. Yeni başlangıç yapmak istediklerinizde yeni ay desteklidir. Siz de o destekten faydalanın lütfen. Bu hafta hepiniz için hayırlarla gelsin yeni ay, güzellikler getirsin. Ve boğalar akıntıya bırakmaları lazım kendilerini. Akışa bırakmaları gerekiyor. Hayatlarında bazı şeyleri çok fazla didikledikleri için hep sorunlarla karşılaşıyorsanız biraz akışa bırakın. Biraz böyle vurdum duymaz olmalısınız bu hafta boğalar. Biraz böyle hiçbir şeyi umursamamalısınız. Böyle uçlarda gibi gezinmelisiniz. Uçurum kenarlarında böyle dolaşmalısınız. Lay lay lom havasına girmelisiniz bu hafta. Size iyi gelecek olan şey bu. Biriyle bütünleşmek istiyorsunuz. Bir kişi var, diğer yarınız dediğiniz ve hayatınıza almak istediğiniz bir yin yang etkisi olmak istediğiniz, bütünleşmeyi istediğiniz bu hayatta biriyle de bir durum gerçekleşebilir.
Sizin bu haftaki enerjilerinizde bir gündem olabilir, bir konuşma olabilir. Hayatınızda biri varsa onunla ilgili bazı adımlar atılabilir. Daha ileriye yönelik netlikler kazanabilir. Boğa ve yükselen boğaların bu hafta enerjileri böyle hayatlarında istedikleri kişiyle bir olmak için bazı mücadeleler verebilirsiniz ya da bazı konuşmalar yapabilirsiniz bu hafta. Onu da buradan belirtmiş olalım. Sizi gizli gizli takip eden birisi olduğunu söylüyor ve burada sizi sürekli bir yerlerden stalkluyor olabilir bu kişi. Sizin haberiniz olmayabilir, farkında bile olmayabilirsiniz. Ama sizin takip edildiğinizi ve izlendiğinizi söylüyor. Belki birçoğunuz biliyorsunuz, bilmiyorum ama dönüşüm ve değişim zamanı bu hafta sizler için. Özellikle ikili ilişkilerinizde bir şeyleri netleştirebilirsiniz. Az önce de dediğim gibi bir şeyleri dönüştürebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Eski rutinde gidemeyeceğinizin siz de farkındasınız. Hayatınızdaki kişi veya aklınızdaki kişi, birlikte olun olmayın, size gerçekten sadık. Buna net olarak söyleyebilirim. Çünkü burada köpek kartıyla, sadıklık kartıyla gelmiş. Kişi hayatınızda olsun olmasın, sizin aklınızda olan, yoğun düşündüğünüz, aklınızdan çıkmayan, unutamadığınız kimse, o kişi de acaba beni seviyor mu, acaba bana sadık mı, acaba başkalarıyla konuşuyor mu gibi gibi takıntılar yapıyorsanız eğer, kişi size sadık. Bunu söyleyebilirim. <clears throat> Siz de onun sadıklığından emin olun lütfen bu hafta. Kahvemi içeyim izninizle. Burada sadıklık sorgulaması yapmayın kişiye. Zaten bütün olmak istediğiniz birisi ama biraz akıntıya bırakmalısınız. Yani takıntı yapmamalısınız. Öyle mi böyle mi sorgulamaya girmemelisiniz bu hafta. Bırakın bakalım oluruna. Sizin karşınızda zaten onlar çıkacaktır. Netleşeceksinizdir o konuda da bir sıkıntınız olmayacaktır. Evet, melek mesajımızı alalım bakalım. Boğalara melek mesajımız ne der bu hafta için? Tutku işte. Gördünüz mü? Aşk enerjisi. Boğa ve yükselen boğalar. Baş melek Haniel. Aşk hayatın ve kariyerindeki yenilenen tutkuya güven ve onu takip et dedi. Az önce dedim, bırakın birazcık, güvenin dedim. Sadık kişi dedim. İşte buyurun size burada melek mesajınız. Biraz güven dedi burada. Hem aşk hayatınızda hem de kariyerinizde yeniliklere açık olun. Yenilikler yapın. Tutkuya güvenin. Tutkuyla sarılın işinize, aşkınıza. Bunları takip edin. Sizin için hayırlı olacakmış bunlar. Güzel bir melek mesajı geldi. Alın ve kabul edin. Boğa ve yükselen boğalar.
Peki Rumi'den bir mesaj isteyelim size de. Rumi ne der? Boğa ve yükselen boğalara. Kılıçların sekizlisi dedi. Ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz. <laughs> Şimdi burada boğa burçları elleri kolları bağlı hissediyor olabilirler bir konuyla ilgili ve birinden de bir destek istiyorlar. Ellerim ve ayaklarımdaki o düğümleri çöz. Bazı konularda aklıma takılan gelgitli, ikilemli, net olmayan konularda beni ikilemde bırakma, netleş, sonuca git. Durum neyse öyle mi böyle mi elimi kolumu bağlı bırakma mesajı var. Bu her alanda olabilir. Kişinin, Rumi'nin mesajı bu. Elinizi kolunuzu çözün lütfen. Oradan bir çıkın o enerjiden. Gönderin o olumsuz enerjileri. Kendi hayatınızla akışta kalarak, takıntı yapmayarak, incik cincik takılmayarak, orada çok fazla saplantı yapmayarak, bağımlılık çalıştırmayarak da kurtulabilirsiniz o durumlardan. Burada da Rumi'nin güzel bir mesajı geldi sizlere. Peki eril ve dişil ne dermiş? Eril ve dişil enerjimize de bakalım. Boğa ve yükselen boğaların eril ve dişil enerjileri. Evet, riske giremediğiniz bazı durumlarda hamleler yapın. İkili ilişkilerde, özellikle aşk hayatınızda çok güzel gelişmelerle karşılaşabilir boğa ve yükselen boğalar 14-20 Ağustos haftasında ve tabii 16 Ağustos'taki bir yeni ayla beraber Aslan Burcu'nda orada da bir gelişmeler, yeni adımlar, yenilikler, başlangıçlar söz konusu sizler için de olabilir. Evet, eril ve dişile bakalım. Eril enerji diyor ki sen benim attığım adımı biliyor ve ciğerimi okuyorsun dedi. Beni asla kıskandırma ve benim güvenime ihanet etme. Hayatta kaldıramayacağım tek şey bu. Şimdi burada hayatınızda boğa burcunda bir eril enerji varsa eğer, yükselen boğalarla ilgili diyor ki yani sen benim ne yaptığımı çok iyi biliyorsun. Ben asla seni kıskandırmak ya da başka birileriyle bir herhangi ihanetim yok. Ama sen bana bunu kıskandırmaya çalışırsan beni, işte o zaman hiç bunu kabul etmem diyor. Lütfen dikkat edin. Boğa ve yükselen boğa eriller hayatınızdaysa onu kıskandırmak için saçma sapan şeylere girmeyin. Bu sizi çok çok zora sokabilir. Eril çok net cevap verdi burada. Peki dişiller ne dedi? İstek. Koşulsuz sevgiyi kendimde ve sende yaratmaya çalışıyorum. Dişiller, boğa burçlarının dişil enerjilerinin bu haftaki enerjileri koşulsuz sevgi. Yani ben hem kendimde hem sende yaratmaya çalışıyorum diyor. Beklentisiz sevgiyi oluşturmaya çalışıyorum. Ben bu enerjiye girmeye çalışıyorum. Seni de o enerjiye sokmaya çalışıyorum. Mesajı verdi burada boğa burçlarının Dişil enerjileri. Evet, aslında koşulsuz sevgi en güzeli, beklentisiz sevgi. Çünkü onu başarabiliyorsak birçok şeyi çözebiliyor ve aşabiliyoruz. Önümüzü de açabiliyoruz aslında. Güzel enerjiler, boğa ve yükselen boğaların dişil enerjileri güzel enerjilerdeler. Evet, 14-20 Ağustos boğa ve yükselen boğaların tarot öngörüleri böyleydi. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Güzelliklerle gelsin bu hafta. Bütün sorunlarınızı, sıkıntılarınızı kolaylıklarla aşılsın. Işık olsun yolunuz her daim. Güzel bir hafta olsun sizler için. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz lütfen. Evet, güzel bir hafta olsun dedik. Boğa ve yükselen boğalara tüm mucizeler sizinle olsun. O enerji size aksın, dursun efendim. Alın ve kabul edin. Hoşça kalın.